Arkadaşlar, Zümra şimdi benden yemek istiyor.
Arkadaşlar.
Ben de ona dedim ki kızım benim, sen yemeğini bitirirsen sana sürprizim var dedim. Değil mi? Sürpriz var. Sürprizin ne olduğunu Zümra bilmiyor. Ama Zümra'nın sevdiği bir şey. Değil mi kızım? Şimdi sen ne yemeği istiyorsun? Yemeği nasıl istiyorsun? Bir söyle göster bakalım. Nasıl istiyordun? Ne diyordun? Söylesene aşkım.
Yemek yemek.
Evet, yemek yemek deyince Zümra'nın yemeği böyle geliyor. Tost istedi bugün benden. Bir de meyve suyu içecek. Bunların tamamını yerse bir tanem ve çok güzel bir şekilde sürpriz olacak. Bakalım, merak ediyoruz biz acaba neymiş.
Bu mu?
Arkadaşlar, Zümra yemeğini bitirdi. Şimdi sürpriz zamanı. Bakalım Zümra'ya ne sürprizimiz var. Yemek bitti.
Arkadaşlar bakın.
Siz de yemeğinizi yiyin. Anneniz size de sürpriz aldığında siz de yemiş olursunuz. Evet arkadaşlar, Zümra'ya dondurma aldım. Bakalım beğenecek mi? Zümra, sürprizin geldi. Çok mu güzel anneciğim? Sevindin mi? Ama ne söz vermiştin bana? Dondurmayı yiyince üstüne ılık su içeceğiz. Al bakalım. Sen bunu niye nasıl verdim sana ben anneciğim? Yemek yiyince değil mi? Sen de güzelce yemeğini yedin değil mi annem? Sevindin mi? Bir arkadaşlarına konuş ya.
Sevindim.
Nasıl sevindin? Sen ne yapıyordun burada? Sulu boyayla boya mı yapacaktın?
Evet.
Aferin sana bir tanem benim. Kendi kendine de çok güzel oynarmış benim prensesim.
Elim soruyor.
E sor. Çünkü o dondurma. Çok istiyordun. Ben de birazcık havalar ısınmışken Zümra'yı alayım dedim. Açayım mı? Zümra, tadı nasıl? He?
Neyle?
Neyle anneciğim?
Mama.
Sen söyle.
Ben söylüyorum da anlayamadım.
Hmm, bakalım. Böğürtlenli. Böğürtlenliymiş aşkım. Sen bunu çok seviyorsun diye ben sana bundan aldım. Hadi bir arkadaşlarına bay bay yap. Arkadaşlar, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Siz de annenizin sözünü dinleyin. Onlar da size güzel bir, bir güzel bir sürpriz yaparlar. Ama annenizi üzmeyin. Görüşürüz.
Görüşürüz.